Merhaba. Eğitim videolarını çekmeye başladım. Gümüş Mor Alev'i de başladım dolayısıyla ve bu ilk dersimiz. İlk dersimizin ilk videosu. Hoş geldiniz. Derse kayıt olduğunuz için, eğitime kayıt, kayıt olduğunuz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Varlığınıza şükran. Evet, Gümüş Mor Alev enerjisini bugün öğreneceğiz. Önce Gümüş Mor Alev nedir? İlk videoda ona bir bakalım. Ufak bir tarihçesini öğrenelim. Ne dersiniz? Hadi başlayalım o zaman. Gümüş Mor Alev nedir? Gümüş Mor Alev hayatın herhangi bir yönünü iyileştirmek için kullanılır. Enerji seviyemizi daha yüksek titreşimlere yükseltir. Gümüş mor alevin karmayı dönüştürme, karmik borcu temizleme ve silme, negatif enerjileri pozitif enerjilere dönüştürme, psişik becerilerimizi arttırma, hücresel düzeyde tüm çakralarımızı derinlemesine iyileştirme ve onları şifalandırma yeteneği vardır. Yükselmiş Üstad Saint Germain tarafından yeniden kullanılmaya başlanmıştır. İlahi maneviyatın yedinci ışını olarak bilinir. Gümüş mor alev, birliğin ya da insanoğluna spiritüel hizmet çağrısı duyanlar içindir. Hayatımızdaki bencillikleri aşabilmemizi sağlayacak erdemi bize kazandırır. Evet canlar, gümüş mor alev enerjisiyle tüm karmik borçlarınızı, tüm karmalarınızı, bilinçaltındaki negatif kodları, bilinçaltındaki negatif duyguları, e, duyguların negatif enerjilerini hepsini pozitife dönüştürebilirsiniz. Tüm negatiflikleri silebilir ve temizleyebilirsiniz. Silme o anıyı, o olayı unutmak demek değildir. Bir daha hiç hatırlamamak demek değildir. Bunu her seferinde söylüyorum çünkü çok soru geliyor bununla ilgili. Bir daha hatırlamayacak mıyız diye. Hayır, e, her olayın bir duyguyla bağlantısı vardır. Ve duygumuz da e, kötü bir olay yaşandıysa onun duygusu e, negatif enerjiyle yüklüdür. Biz bu tür çalışmalarda e, o negatif enerjileri oradan temizliyoruz, siliyoruz ya da pozitife dönüştürüyoruz.
Evet, Saint Germain'in verdiği tebliğlerden bir tanesine göre onun enerjisi altında olan mor alev ve gümüş mor alev ile bütün negatifliği eriterek enerjimizi yeniden saflaştırabiliriz. Mor alevi kendimize, başkalarına ve hatta bulunduğumuz mekana ya da farklı mekanlara uygulayarak negatifliği ortadan kaldırabiliriz. Rahatsızlıkları iyileştirebiliriz. Mor alev ve gümüş mor alev Saint Germain ve diğer üstadlar tarafından programlanmış temizleyici bir enerji frekansıdır. Gümüş mor alev mantra olarak bilinen özel dualarla çağrılabilir. Meditasyon ve imajinasyonla birleştirildiğinde gümüş mor alevin fiziksel, zihinsel, duygusal ve spiritüel düzeylerde tezahür eden negatif enerjiyi değiştirme ya da dönüştürme gücü vardır. Bu negatif enerji hastalık, stres, endişe, korku, kuşku, nefret, öfke ya da istenmeyen e, alışkanlıklar gibi formlarda olabilir. Bunların hepsi bizim normal yapımızdaki güzelliği ve sevinci yaşamamızı engelleyebilirler. E, ben kendi adıma söyleyeyim, bilinçaltı çalışmalarında, e, bilinçaltı regresyonda e, gümüş mor alevi ben çok sık kullanıyorum. Muhteşem sonuçlar elde ediliyor. E, gümüş mor alevi bilinçaltı çalışmalarında gerçekten deneyimleyebilirsiniz. E, hatta işte diğer eğitimleri aldıysanız Reiki'de yaş çalışması vardır mesela. Atalarla bağları kesme çalışması vardır. İşte bu çalışmaları gümüş mor alevi, ya bu eğitimi tamamladıktan sonra yaş çalışmanızı tekrar bir gümüş mor alevle yapabilirsiniz. Atalarla negatif bağları kesme çalışmanızı tekrar gümüş mor alevle yapabilirsiniz. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet. Ee, hızlı mı anlatıyorum bilmiyorum ama e, böyle yavaş yavaş bir türlü beceremiyorum. O yüzden bir çırpıda e, anlatmak istiyorum ve gümüş mor alev hakikaten benim çok sevdiğim enerjilerden biridir. Bu alana ilk geçtiğimde e, gümüş mor alev beni çok çekiyordu ve gümüş mor alevle başlamak istedim. Fakat hocam dedi ki e, Daha hiçbir enerjiyle çalışman yok. O yüzden belki ağır gelebilir. E, İstersen dedi Reiki ile başla dedi. Zaten bütün enerji sistemlerini almayı düşünüyordum. O yüzden tamam dedim. E, fakat böyle bir şart var mıdır? Aslında hayır. E, kişinin e, kapasitesine göre enerji akar ona. Dolayısıyla e, en başta Gümüş Mor Alev'le de başlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, diğer enerji sistemlerini alıp da başlayabilirsiniz. Bunda da sıkıntı yok. Yani benim eğitimlerime katılan kişiler biliyorlar ki benim katı kurallarım yok. Her şey insan hazır olduğu vakit karşısına çıkar ve hazır olduğu zaman gerçekleşir. Dolayısıyla katı kurallar koymanın da hiçbir anlamı yoktur. Hele bu alandaysanız bu katı kurallara şu çağda e, gerek yok. Çünkü hepimiz kendi benliğimizi, kişiliğimizi fark edip geliştirmek için, e, kendi ruhumuzla iletişime geçmek için, daha iyi nasıl katkı olabilirim peşinde koştuğumuz için buralardayız. E, ve bu e, fikirlerle, bakış açılarıyla burada olan kişiye de kurallar koymanın e, hiçbir anlamı yok. Çünkü kurallar evet e, olması gerekiyor toplum e, düzeyinde. Fakat bizler birebirken e, kendimiz zaten neyin ne olduğunu biliyoruz. Her eğitimde diyorum ki bana soruyorlar hangi eğitimle devam edeyim? Hayır, bunu ben söyleyemem. E, senin özgür iraden var. Ben sadece sana tavsiye verebilirim. E, sana, seni hangi eğitimin enerjisi çekiyorsa o eğitimle devam et. Çünkü her eğitimin enerjisi çok farklıdır. E, Gümüş Mor Alev'inki tabii apayrıdır. Çok severim ben Gümüş Mor Alev'i. Her eğitimde vardır biliyorsunuz. E, benim işte melek enerjilerinde parıldayan mavi kanatlar beni çok heyecanlandırır. E, beş elementte ateş elementi ve su elementi çok heyecanlandırır beni. E, Reiki'de, e, Reiki zaten genel olarak e, farklı bir enerji. Onu seviyeleriyle ayırmayı sevmiyorum fakat sembol bazında söylemem gerekirse Daikomo'yu müthiş severim ben. E, Gümüş Mor Alev'in ise tamamını severim. E, dolayısıyla böyle coşkuyla ve neşeyle anlatıyorum size. Evet, e, devam edelim hadi.
E, mantralar dedik. E, mantraları kendinizi vererek söylediğinizde Gümüş Mor Alev'in bir mantrası var. Bunu kendinizi vererek söylediğinizde Gümüş Mor Alev bedeninizin, zihninizin, duygularınızın, hatta bilinçaltı hafızasının her hücresine, her atomuna girer. Elektronların titreşimleri yükselir. Böylece biz de yüce ilahi Yaradan'dan bize gelmiş olan saf kozmik enerjiyle daha çok iç içe oluruz. Gümüş mor alev fiziksel organlarımıza yerleşmiş olan toksinleri atmanın yanı sıra eterik ve zihinsel, duygusal ve fiziksel bedenlerimize kaydedilmiş olan şimdiki yaşamımızın ve geçmiş yaşamlarımızın travmalarını ve karmalarını da değiştirir. Kimi kez karmamız kendini ağır bir yük gibi hisseder ama mor alevi davet ettiğimizde kendimizi daha hafif, daha az bir yükün altında hissederiz. Çünkü o kişisel sorunlarımızın nedenini kelimenin tam anlamıyla pozitif değerlere dönüştürür. Yani başka bir deyişle gümüş mor alev geçmiş yaşamlarımızın